Değerli öğretmen adayı arkadaşlar, ben Murat Selvi. Bugün drama tekniklerinden anlatı tekniğini sizlere öğretmeye çalışacağız. Anlatı tekniğinde dramaya yeni başlayan ve tecrübesi olmayan istekli öğrenciler rol alır. Öğretmen yönergeleri ve konuşulacakları söyler. Dramaya yeni başlayan öğrenciler dudaklarını kıpırdatarak öğretmenin verdiği yönergelere uygun davranırlar. Şimdi size Nasrettin Hoca'nın başından geçen bir olayı anlatacağız. Çocuklar, ben Nasrettin Hoca. Şimdi eşeğime binip şehre alışveriş yapmaya gideceğim. Hadi bineyim eşeğime. De eşeğim, de eşeğim. Of, çok yoruldum. Biraz dinleneyim. Hey Allah'ım, hikmetinden sual olunmaz. Ama incecik dalda kocaman bal kabağı. Kocaman ağaçtaysa minicik ceviz. Hay Allah. Çok uygun. Aman Allah'ım, ne oldu bana? Kafama vuran şey ne? Gördün mü sen bir şey eşeğim? Aa, ceviz düşmüş kafama. Hey Allah'ım, şimdi kafama bu incecik ceviz değil de kocaman bal kabağı düşseydi ne olurdu benim halim? Kapatabilirsin.